Bir yatak daha gelmesi gerekiyorsa.
Bu etkinlikte sıcaklıkla nem arasındaki ilişkiyi göreceğiz. Öncelikle hatırlatmak gerekirse üç çeşit nemimiz var. Birincisi mutlak nem. Mutlak nem bir hava kütlesi içerisindeki var olan nem miktarı, yani su buharı miktarıdır. İkinci nem çeşidimiz maksimum nem. Maksimum nem ise havanın taşıyabileceği en üst düzey nem miktarı anlamına gelmektedir. Üçüncü nem türümüz olan bağıl nem ise, yani nispi nem ise maksimum nemle mutlak nemin birbirine olan orantısıdır. Başka bir ifadeyle havanın neme doygunluk oranıdır. Bunu şöyle de tarif edebiliriz. Yandaki etkinlikte yanda gördüğünüz küp havayı temsil etmekte. İçerisindeki mavi kutucuklar ise nemi temsil etmektedir. Bu hava kütlesinin içerisinde var olan nemle doygunluğu bağıl nem anlamına gelmektedir. Birazdan da daha detaylı göreceğiz. Elimizde bir termometremiz var. Bu termometre ile sıcaklığı değiştirebiliyoruz ve sıcaklığı değiştirdikçe de havada meydana gelen değişimi göreceğiz. Öncelikle sıcaklığı orta değere aldığımızda elimizde bir metreküplük bir havamız ve bu havanın içerisinde var olan mutlak nemimiz var. Önce sıcaklığı arttırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıcaklık arttıkça hava kütlemiz genişledi. Ama buna rağmen içerisindeki nem miktarı, mutlak nem miktarında herhangi bir değişim olmadı. Yine aynı miktarda nem var. Sıcaklığı azalttığımda ise hava kütlesinin küçüldüğünü, daha dar bir alanda yoğunlaştığını görüyoruz. Ama yine nemin yoğunlaşmasına rağmen hava kütlesinin içerisine yeni bir su buharı katılmadı. Veyahut da bu hava kütlesinin içindeki su buharından bir azalma olmadı. Yani sıcaklığı arttırdığımda da sıcaklığı azalttığımda da gördüğünüz gibi mutlak nem oranında, yani var olan nem miktarında bir değişim yok. O yüzden şöyle diyoruz. Sıcaklıkla mutlak nem arasında bir orantı yok. Yani değişkenliği bulunmamaktadır. İkinci nem miktarımızdaki değişime bakalım. Maksimum nem. Maksimum nem bir havanın taşıyabileceği en üst düzey nem miktarıdır. Sıcaklığı arttırdığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi havayı temsil eden küpümüz genişliyor. Daha arttırdığımızda bu küpün daha da genişlediğini görüyorsunuz. Bu ne anlama gelir? Sıcaklık arttıkça havanın genişlediğini, haliyle de genişleyen bir havanın daha fazla miktarda su taşıyabileceğini, su buharı gazı taşıyabileceği anlamına gelir. Haliyle ben sıcaklığı arttırdıkça maksimum nem, yani taşıyabilecek nem miktarı artmakta. Tam tersi yönünde sıcaklığı düşürdüğümde hava kütlemizin küçüldüğünü, daha da sıcaklığı düşürdüğümde bu hava kütlesini temsil eden küpün daha da küçüldüğünü görüyorsunuz. Bu ne anlama gelir? Eğer bu küp bizim hava kütlemizi temsil ediyorsa bunun sıcaklığının düşmesi onun küçülmesine, haliyle de eskisi kadar daha fazla nem miktarı taşıyamayacağını göstermektedir. Bu nedenle son olarak sıcaklıkla maksimum nem arasındaki ilişki doğru orantılıdır. Yani sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği nem miktarı artarken Sıcaklık azaldıkça havanın taşıyabileceği nem miktarı azalmaktadır. Üçüncü nem miktarımız ise bağıl nem arkadaşlar. Yani bu bir nispi nem, orantılı nem, orantı nemidir. Ne anlama gelir? Maksimum nemle mutlak nemin oranı. Şöyle de ifade edebiliriz. Eğer bu küpümüz bizim havayı temsil ediyorsa ve içerisindeki mavi kutucuklar su buharı gazını yani nemi temsil ediyorsa, bağıl nem bu hava kütlesi ne kadar oranda suya doymuş, yani neme doymuş, bu anlama gelir. Bakalım, sıcaklığı arttırdığımda hava kütlesi genişliyor ve su buharı bakımından daha fakir, daha seyrek bir hale geliyor. Yani nem miktarı, bağıl nem miktarı azaldı. Sıcaklığı azalttığımda hava kütlesinin küçüldüğünü, bu dar alanda daha yoğun bir nem oluştu, nem yoğunlaştığını görüyorsunuz. Yani bağıl nem oranı başka bir deyişle havanın neme doygunluk oranının azaldığını görüyorsunuz. O halde şöyle söyleyebiliriz. Sıcaklıkla bağıl nem arasında ters bir orantı, ters bir ilişki vardır. Tekrar etmek gerekirse sıcaklık arttığında hava genişlediğinden, yani maksimum nem arttığından havanın neme doygunluk oranı azalırken sıcaklık azaldığında hava, hava kütlesi büzülmesinden dolayı, küçülmesinden dolayı havanın neme doygunluk oranı artmaktadır. Tekrar etmek gerekirse bağıl nem sıcaklıkla ters orantılıdır arkadaşlar.